Ve kefir diyoruz sevgili izleyenler. Evet, kefir Kafkasya'da yaşayan insanların sıklıkla kullandıkları sütün mayalandırılmasıyla elde edilen bir süt ürünüdür. Ve işte peki kefir nedir derseniz kefirin faydaları nelerdir gibi soruları Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü Yardımcı Doçent Doktor Meltem Soylu'ya yönelttik. İşte haberimiz.
Kefir, son yıllarda Avrupa ve Amerika'da yapılmaya başlanmış ve ülkemizde de ziraat fakültelerinin teknoloji bölümlerinde üretilmekte olup sınırlı miktarda satış yapılmaktadır. Bilgisine başvurduğumuz Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü Yardımcı Doçent Doktor Meltem Soylu, kefirin faydalarını saymakla bitiremedi. Yardımcı Doçent Doktor Meltem Soylu, kefirle ilgili olarak şu bilgileri verdi.
Ve atası Orta Asya'da Türkler tarafından keşfedilmiştir. Bizim son yıllar bir dönem ihmale uğramıştır ve birçok ülke tarafından da kültüre alınıp örneğin Ruslar tarafından kendi ülkelerine ait bir ürünmüş gibi lanse edilmiştir. Aslında eski bir içeceğimizdir. Son derece faydalıdır. Yoğurtla birlikte faydalı bakterileri içerir kefir. Özellikle bağırsaklarda üreyen faydalı bakterilere vücudumuzun çok ihtiyacı vardır. Kefir bunun için çok iyi bir kaynaktır. Hem iyi bir kalsiyum kaynağıdır hem de prebiyotik, probiyotik dediğimiz bu yararlı bağırsak bakterilerinin çoğalmasına yardımcı olur. Ee, özellikle yaz aylarında kefir tüketilmesini çok öneriyoruz. Çünkü biliyorsunuz yaz aylarda ishaller daha sık gözükür. Eğer düzenli kefir içen kişiler yaz aylarında bağırsak enfeksiyonu hastalıklarına çok daha az yakalanırlar. Yoğurt gibi düşünebiliriz. İyi bir kalsiyum kaynağıdır. E, tüket, çok daha kolay mayalanır. Artık yavaş yavaş eskisi gibi kültürümüzde yerini alması gereken kıymetli bir besinimizdir kefir.